Şimdi ben bir yeni proje oluşturdum. Eloquent Test diye. Aslında bunu e, sadece Eloquent derslerini anlatmak için kullanacaktım. Fakat e, biraz önce Aygünlerle falan konuşurken dedik ki bu yazılım eğitim blog projesinin admin paneline de bir yandan başlayıp parçalama falan bir de benim yaptığım şekilde e, ilerleyip görelim dedik. Ondan dolayı bir tane admin panel indirdim. E, onu şimdi parçalayarak devam edeceğim. Şöyle public'in altında sanırım yapıştırırsak Assets klasörü gelecektir. Assets'in altına direkt yapıştıracak ama ben onu admin'in altına bir de ayrıca alacağım. Böyle Assets'in altında admin diye bir klasör oluşturdum. Admin'in altına her şeyi aldım şu an. Daha sonra işlemlerimizi kolay yapmak için şu public'in altına indirdiğim projeye de koyacağım. Diğer ekranda galiba kaldı. Bir bakalım bu muydu kullanacağımız. Biz böyle beyazı kullanırız muhtemelen. O yüzden şu admin iki neymiş ya? Bunun farkı neymiş? Yok, bu üstteki değil. Yandakini kullanalım. Bu admin biri komple yine kopyalayarak public'in içine alacağım. Bunu almamdaki asıl amaç işlemleri yaparken buradaki H T M L'lere hızlı ulaşmak. Ardından da bunu en son sileceğim, kaldıracağım burada. Tutmayacağım. Genellikle e, empty ya da işte boş bir sayfa şeklinde bir sayfaları olur. Tabi burada var mıdır bilmiyorum bu temanın. E, page tire var mı öyle bir şey? Şu an göremedik. O zaman şeyden ilerleyelim. Yine buradan ilerleyelim. İndeksimiz bakalım boş mu? İndeksin şurası dolu. Onun boş olanları genelde birçok temada oluyor arkadaşlar. Ama burada galiba bizim aldığımız temanın içinde sanırım yok diye düşünüyorum. Headings. Şurada bir tanesi bana boş gelmişti ama demin bakarken değilmiş. Off canvas komple boş.
Tamam, ben bu indeksi alıyorum. Direkt indeksten yürüyelim. Hepsini kopyaladım. Resource Views'ın altına geldim. Bir tane Layouts diye klasör oluşturdum. Layouts'un içerisine de admin blade P H P'mi oluşturup içerisine yapıştırdım. Şu alanlarımı böleceğim öncelikle. Yield'la ve include'la beraber. Burası title alanı olduğu için title olsun. Eğer ki title diye bir bir şey göndermezsek biz e, admin panel şeklinde bir bilgi yer alacak. Burada e, fontlar yüklenmiş. Bu asset düzenlemesini yapıyorum. Şimdi burada bizim assets'in altında admin'in altına şeklinde ilerlemiştik. O yüzden buralara bir kez daha seçip şöyle yollarını düzelttim. Şöyle bakın, üzerine geldiğim zaman kontrolle beraber e, doğru yolları gördüğünü görebiliyorum. Bir sorun yok. Yani şuradaki resimlerle ilgili sorun olabilir ama bu direkt e, avatarın olduğu kısım olduğu için burayı düzelteceğim. Assets'ten sonra yine admin'in altında şeklinde resmi de düzelttim. Ve sidebar'ı kapattım. Container'ı kapattım. Şu en alt bölüme de aynı işlemi yapsak iyi olacak. Bunu Option üst tuşuyla yapıyorum Mac kullananlar için. Ee, Windows'ta ise Ctrl W ile aynı anda seçimini yapabilirsiniz sizler de. Assets'in altında, admin'in altında. Yolları da düzgün bir şekilde çağırdım. Şimdi şurada bir kırmızı var. Onu bir görmek istiyorum. Neyden kaynaklı? Ee, bir background U R L verilmiş. Style, yani inline bir C S S ile beraber. Ee, yolunda bulamadığı için tabii hata veriyor. Biz burayı da şöyle seçelim.
Bunu da böyle düzeltmesini yaptık. Şimdi bir öncelikle bunun çalışıp çalışmadığını bir görmemiz lazım. Şu welcome'ı da sildim. Route'larıma gelip web P H P'ye ee, şurada bir layout'ların içinde admin'i bir ana sayfa olarak açmasını isteyelim. Bakalım e, panelimiz başarılı bir şekilde geliyor mu? Şu anda geliyor. Bir sorun yok. Önce bunun bir kontrolünü yapmış olduk. Sonrasında geliyoruz. Şimdi artık bölme ve parçalama kısmını yapacağız. Şimdi layout'ların altında zaman zaman, yani bu her projede anlık olarak hani o an ne düşündüğüm, ilk defa başladığım zaman değişebiliyor ama klasik kullanılan bazı şeyler var. Hani isimsel olarak klasörlerin e, isimlerinin verilmesiyle ilgili bir standartlar oluyor. Bu view'ların altında işte layout dedik. Layout'larımızın bulunacağı kısım. Bu admin panelin içini böldüğüm için adminle ilgili layout'ların bulunacağı bir klasör daha oluşturmam gerekiyor. Bunun haricinde istersen bunlara component diyebilirim, istersem admin diyebilirim. Ee, component dememin sebebi component olduklarından değil ama admin'in komponentleri, admin'in bölümlerini oluşturduğu için yine buna sections da diyebilirim. Yani bölümler anlamında da kullanabiliriz. Ama ben daha önce sizlere söylediğim için aynı şekilde yürüyeceğim. Layouts'un altında admin diye bir klasör oluşturacağım. Bu admin'in parçalandığı noktalar içerisinde barındırıyor olacak. Şimdi şu en üst tarafla şimdilik hani bir işimiz yok. Çünkü her şeyi çağırdık. Bu head bölümünü kapatıyorum. Body'nin içinde de şöyle baktığım zaman bir sidebar bölümü var. İşte bir container, yani ana e, bilginin olduğu bir bölüm var. Hatta bunları bir böyle kapatarak ilerleyelim ki footer'ımız varsa footer'ımızı görelim. Content wrapper dedi. Content'e geldim. Container'ı var. Row'unu kapattım. Bakalım footer'lı bir bölüm var mı? Daha doğrusu dikkat etmedim ben ona. Belki de yoktur. Bir onu anlamaya çalışalım. Sanırım yok. Böyle aşağı doğru kaydırdım. Footer gördüğünüz gibi görünmüyor arkadaşlar. Ee, ondan dolayı footer'ımız yokmuş. Yani en azından onda bilgi, bir işimiz olmayacak. Şimdi sidebar olduğuna göre ben alıyorum bu sidebar'ı. Öyle geldim. New dedim. Bir blade olarak sidebar oluşturdum. Tabii şunu eklemeseydik iyiydi. Bir daha oluşturacağım. Direkt git eklediği için otomatik olarak bir kez daha ekliyorum. Sidebar bir daha sormasın. Cancel. Şimdi bunun içerisine şöyle sayfayı da böyle ikiye bölerek çalışırsanız sizin için de yararlı olur. Aynı anda görmeye çalışırsınız. En üstten sidebar'ı aldım. Sol taraftaki sidebar'ın içerisine ekledim. Herhangi bir işlemde başka yapmadım. Bunun içinde bir logo bölümü, bir app menü diye bir bölüm var. Bu menü dediğimiz yer Bizim için işte navbar, yani şu soldaki şu dashboard'un olduğu alana tekabül ediyor. Şu üst tarafta zaten e, logonun, işte Neptün bakın logosunun geldiği alan olmuş oluyor bizim için. Yani burada bunu bölüp bölmemek size kalmış. Bölmek zorunda değilsiniz. Hani sanki öyle bir algı oluşmuş durumdaydı sizde çünkü. Hani ben her yeri bölmeliyim, her yeri içinde de bölmeliyim gibi. Ee, sen sidebar'ı eklemek istediğin zaman logonun da gelmesini istiyorsan bölme. Ama logoyu ben istersem gelsin, istersem gelmesin gibi bir algıya sahipsek o zaman da bölebilirsin. Hani bu tercih meselesi. Yani bu nasıl beklediğin, nasıl baktığınla alakalı bir durum. Ee, şimdi bu li'lerin olduğu yeri aldık, koyduk yani şu anda bizim. E benim her yerde de bu ilgili sidebar'a ihtiyacım olduğu için sidebar'ı sildiğim yer neresiydi? Şurasıydı. Ben bir daha geri getirdim Ctrl Z ile. Yerini çünkü silince direkt container'a kaymış. Yerini aldım. Mecburi gelmesini istediğim için, hani olacağından dolayı at include dedim ve içerisine layout'un admininin içinde bakın sidebar şeklinde bunu artık buraya geleceğini belirtmiş oldum. Şimdi bizim search ile ilgili bir kısmımız varmış. Bakın search'ümüz bakalım bir nerede? Görmeye çalışalım beraber. Muhtemelen şuna bastığımız zaman açılan bir yer var. Bakın açılan bir kısım. Yani ben bu search'ü istemiyorum zaten normalde kullanmak ama oldu ki ilerleyen zamanda da bunu kullanmak da isteyebiliriz. Böyle bir ihtimalimiz var sonuçta. Hani projede böyle bir şeye ihtiyaç oldu diye düşünelim. O zaman ben bu search'ü de bölmeliyim ki daha sonra ihtiyacım olursa ben bunu yine kullanabileyim. Yani şimdi ben bunu buradan silerim. E daha sonra ihtiyaç oldu. Gideceğim bir daha projemin temasını mı bulacağım da aktif etmeye çalışacağım?
Uğraşacaksın.
Bunu hayır. Bunu yapmayacağız tabii ki. O yüzden gidip search'ü de bölmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hani mantığı nasıl kurulduğunu anlamanızı istiyorum burada. Yani nasıl bakılıyor, yani bakış açısı nasıl? E her zaman, yani her zaman derken çağırmak istediğim zaman aynen dikkat ettim.
Yanlış yere yazdım.
Ee, gelmesini istiyorsam ben ya yine include'la çağıracağım. İşte layouts admin sidebar gibi layouts admin search. Ama tabii ki bu bir şarta göre gelecek. İstiyorsam gelip istemiyorsam gelmeyecek. E ben gelmesini istemediğime göre o zaman şu an gelmesini istemiyorum onu. Bir if koşulu yazarım. Derim ki bir büyüktür iki. bir hiçbir zaman ikiden büyük olmayacağı için bu koşul sağlanmayacak şu anda.
İçerisine koy.
O yüzden bu search bölümü şu anda bizim için gelmemiş olacak. Şöyle bir
Sen zaten burada olduğunu bildiğin için istediğinde açacaksın.
yani aynen daha sonra istediğim zaman açarım o kodu oradan ve getirmiş olurum. Şimdi bakın buraya bastığım an açılmayacak artık. Search'e basıyorum, açılmıyor.
Hı hı.
Madem ki buradaki search'e böyle bir if komutu koydum, o zaman gelip buradaki e, sidebar'ımın içerisinde de var mıydı? Bakalım, burası gerçi sidebar değil. Burası bizim header bölümüne mi denk geliyor? Bakalım ya nereye denk geliyor? Logonun olduğu yerde bir close varmış. Ee, search nerede? Burada var mı?
Bir daha burada aratalım. Kapattım.
Admin içerisinde ana dilleri silmemeye dikkat ediyoruz, değil mi?
Gerçi search diye arasak daha mantıklı olacak. Aynen, bak burada search varmış. Applications, Report Projects, Application Report Projects ve yanında hemen search diye bir alan var. O zaman bunu da gelirim. Derim ki bir büyüktür iki ya da buna bir settings'e bağlayacağız daha sonra. Hani ayara bağlayacağız. Search açık olsun mu olmasın mı gibi. Onu da buradan yapabileceğimizi görmüş oluyoruz ki bakın şimdi search'ümüz bizim kalkmış oldu. Şimdi buraya bakınca böyle kolaymış gibi de geliyor olabilir. Ama e, bir navbar bölümü var. Hatta şöyle bu tarafı biraz büyüterek ilerleyelim. Böyle incelediğimiz zaman li'leri kapatarak mı ilerleyeyim? U L'yi bakayım bir. U L'yi ilerlesek iyi olur. Çünkü bakın navbar var bir tane. Bir de display flexlenmiş şekilde bir U L şekli daha var. Yani bu da application report. Şurası ve sanırım şu sol taraf. Yani emin değilim. Emin olmak için içine bir daha bakacağım. New Workspace, New Board şeklinde gelmiş. Bu artıya bastığımızda bakın New Workspace, New Board diyor. Yani aslında bu şu ikisi, şu U L ile şu alttaki U L ikisi yan yana getirildiğini düşünüyorum ben. Ee, böyle baktığımda ilk hani aklıma gelen. O yüzden bir şöyle yine küçülterek bakın, dikkat edin, hep kapatarak ilerliyorum. Hani acele etmeden kapatarak anlamaya çalışarak ilerliyorum. İşte baktık navbarımız var. Bir tane daha burada navbarımız var. Bakın zaten class'ları bile aynı yapılmış. E, şu bölümün, üstteki bulunan bölümün bizim her zaman yine gelmesini istediğimiz bir bölüm. E, duruma göre değişiklik de gösterebilir. Hani değişiklik göstermesine kastım ne? Biz bazen işte mesela buraya artıya bastık ama bakayım şunların altında neler var. Şuna kapatınca da kapanıyor. Yani bunu muhtemelen biz her zaman gelmesini istemeyiz diye şu an düşünüyorum açıkçası. Ama şurada bir logout bölümü olacaktır ya da şurada mı logout olacak?
Evet, galiba.
Şu normalde dille ilgili kısım yapılmış. Logout ile ilgili bir kısım koymamış.
Logout koymamış.
Biz bunu şey gibi düşünürüz ya. Şurayı logout koyarız. Yani şu dil olan kısmı ya da logout ya da bakayım bunlarda bir şey var mı?
Logout diyoruz.
Yok. Ya da şunu logout'a çeviririz. İçerisine logout koyarız. Adam notification şeklinde yapmış ya da notification ellemeyiz. Ee, birisini logout'a çeviririz yani sonuç itibariyle. Ve şunu demeye çalışıyorum. Buraya ihtiyacımız var. Öyle veya böyle. Ya da şunu adam kapatsın açsın. Şunu da kullanabilsin yani. Hani bu aktifliği bozmayalım diye ihtiyacımız var. O yüzden bunları ellemeyeceğim. Ana panelimin içinde bulunmasına izin vereceğim. Ha, bölebilir miyiz? Bölebiliriz. Bu bir tercih yine. Deminki de konuştuğumuz gibi. Peki buna ne diyebiliriz? Madem ki bu sidebar, bu da header. Bakın isminden header demiş adam. Ben de adamın header demesini hiç bozmayayım. Yani çok mantıksız bir işlem yapmaya gerek yok. O header demişse bu benim için de header olsun.
Blade demem gerek yok. Zaten Blade'den oluşturduk. Şöyle bunu da sağ tarafa aldım. Şu header bölümünü kapattım. İçerisine koydum. Şimdi bunu aldığım yer şurasıydı. Add include dedim. Ve header'ı almasını istedim. Bir sayfa yeniliyorum. Bakıyorum bir aksilik var mı yok mu? Herhangi bir aksi bir durum yok. Yine gelmeye devam ediyor. Burayı da böldüm. Şimdi sayfamın içerisinde en önemli kısım ve hani en aktif kullanacağımız aslında veri yollayıp kullan, hani getireceğimiz ana yer zaten şöyle bunların arasında açıyorum ki biraz daha ben açıkçası anlarken daha rahat anlıyorum böyleyken. Content kısmı, yani içeriğimin olacağı kısım. Bakın app content diye bir div var. Hepsini kapsıyor. Yani bunu ellememe gerek yok. Zaten her şey içerisinde gelecek. Sonra bakın bir daha content wrapper'a bakıyorum. Adam onu da kapsayıcı olarak koymuş. Zaten ismi de wrapper. Buradan bunu da anladım. Sonra şu container'ı kapattım. Container'da biliyorsunuz küçüklük büyüklük tam mı gelsin, biraz daha ortalı mı gelsin? Bunu sağlıyordu. Sonra içinde bir row var. Bakın row'ların kendini tekrar ettiğini artık buradan anlamaya başlıyorum. Sonra diyorum ki ha diyorum bu row'lar demek ki birbirini tekrar ediyor ve hani her bir yeni e, satır açmak için adam bunu kullanmış. Tasarıma gelip bir bakıyorum. Şu dashboard diye bir alan var. Geri geliyorum. İlkine bakıyorum. Bakın dashboard alanım burası. Benim buna ihtiyacım var mı yok mu? Önce buna karar vermem lazım. Yani vermem lazım diyorum ama muhtemelen benim bir yöneticim var, birisi var ya da bir tasarımcımız var içeride ya da bu işin işlemesiyle ilgili görüştüğünüz bir müşteriniz var. Bundan bir şekilde bir e, brief almışsınızdır. Yani buna yönelik olarak hareket etmeniz gerekiyor. Ha, almadıysanız da karar size tabii ki. Yani, yani sen dersin ki ben olmasını istiyorum, olmasını istemiyorum. Şu an bence bizde olsun. Ee, kötü durduğunu düşünmüyorum. O yüzden yer verelim. O yüzden birinci row'u hiç ellemiyorum. Şimdi sonra alta bakıyorum. Bakın altta da içerik var. Yani bunları şu anda kullanmayacağız. O yüzden de alttaki bütün row'ları sileceğim. Bunları duruma göre ekleyeceğiz çünkü. Tamam. Birinci hariç hepsini sildim. Şöyle de bakın bir yeniliyorum. Ana olarak sadece dashboard'um boş olarak kaldı benim için. Sonra sol taraftaki bölümümüz vardı, sidebar'ımız. Bu sidebar'ı da şimdi bir başlangıçta boşaltacağım. Sonra yavaş yavaş eklemeleri biz yapa yapa ilerliyor olacağız çünkü. Şimdi buraya kadar okeyiz ama bakın içeriğimin geldiği yer neresiymiş? Bu row'un altı. Ama e, ben ister buraya işte şöyle düşünelim. Row'lar açarak row'lar açarak ilerlerim. İster işte ne bileyim bir row açıp içerisinde ilerleyebilirim. Demek istediğim şundan bahsediyorum. Bir row açıp row'un içinde mi tüm alanları tutmak istiyorum? Yoksa şurayı serbest mi komple bırakmak istiyorum yield'la beraber? Bence yield'la bırakıp serbest bırakıp kullanacak kişi bu layout'u e, baksın ona göre kullanmaya çalışsın. Burada geliyorum, diyorum ki burası bir content içerik bölümü. Biz burada C S S ile ilgili olan kısma bir ekleme yapmamıştık. O yüzden şuraya da geldim. Add yield. Bu benim tırnakta bir sıkıntı oluyor. Ben bir türlü çözemedim bu bilgisayarın niye böyle yapıyor ama. Aynı anda alta koyuyor. Yani option'a option'a da basmıyorum.
Vallahi bir şey var ya. Burada yapmıyor. Buraya koyunca çift tırnak yapıyor. C S S. En altta da geldim JavaScript'in hemen altına. JavaScript yazdım. Bunların da çağrılacak alanları. Şimdi biz burada dashboard diye bir alan görüyoruz. Bu dashboard'u e, sayfaların içerisinde koyabiliriz. Yani şundan bahsediyorum yine. Şu row'lu bir alan var ya hani şurası. Şimdi benim her sayfamda burası dashboard mu gözükecek?
Hı hı.
Hayır. Birisi kategori ekleme, birisi kategori listeleme, birisi makale ekleme, makale listeleme gibi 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 çoğalarak gidecek.
Tabii.
O yüzden ben aslında şu an şunu fark ediyorum ki şu row'lu olan kısım benim içeride olması gereken kısım değil. Yield'la çağrılan kısmın içinde benim bunu kullanmam gerekiyormuş. Tamam. Bunu buradan fark ettik. İstersek bunu bizim daha önce derslerde gördüğümüz gibi komponentleştirebiliriz. İstersek de include'la çağırdığımız yerlerde kullanabiliriz. Ya bu bir tercih yine. Bunun bir özel bir durumu yok yani. Hani şunu diyemezsin. Yani niye include kullandın, niye komponent kullanmadın gibi bir durum söz konusu değil. Adam öyle istedi, öyle kullandı. Ama düşünün ki şöyle bir durum. Sizden önce birileri projeyi yazmıştı. Hep include'la devam etmiş. Senin gidip orada komponent kullanmak baya baş kaldırış yani. Gerek yok. Kim ne yaptıysa devam edeceksin oradaki duruma. Ha, tamam şunu diyenler olabilir. Ya hocam bu daha doğru, daha iyi yaklaşım. E ben bunu düzeltmeye çalışıyorum ama düzelteyim derken de iç e, dinamikleri bozabilirsin. Gerek yok böyle bir duruma. Ya da en azından başlangıçta gerek yok. Baktın ki ilerleyen zamanda herkes buna sıcak bakıyor. Beraberce geçersiniz. O yüzden şu row kısmını şimdilik yorum satırına aldım. Kullanacağım zaman e, aktif olarak vereceğim. Şimdi yine genel olarak panelimiz bir boşaldı. Sol taraftaki sidebar'a geçiyorum şimdi. Sidebar'ımızı bir boşaltalım. Öyle en üstten gidip e, logo bölümü var. Apps diyor. App nereye denk geliyor? Şurası bakın. Şurası apps'miş. Apps'in yazdığı yer. Yani hemen altında dashboard var. Şöyle ikisini tuttum. Buradan bir kere li'ye bastım. Çünkü bakın bunu kapatamıyorum. Hepsi li tekrarı olduğu için. Akordeon menü diye de bir tane alan oluşturulmuş zaten. Şöyle aşağı doğru kayacağım. Benim hiçbirisine çünkü ihtiyacım yok. Bunların hepsini tertemiz yapacağım. Geldim en alta. Shift'e basılı tutarak en sonuna bastım. Sildim arasını. Bunu bir yeniliyorum. Dashboard bölümü benim ana sayfam. Şu an tertemiz. Yani bizim ana ihtiyacımızın olduğu kısımlar duruyor. Yani diyebilirsiniz ki şunları temizleyelim. Yani temizlenebilir. İhtiyacımız oldukça buralarla ilgili dokunuşları ufak ufak git gel yapacağım. Zaten. Şu anda o yüzden ellemiyorum. Sidebar'ımız okey. Ee, sadece şu web P H P'de ana sayfama bir name vereceğim.
Ee, home diyorum buna da. Ana sayfayı göstermek adına. Sidebar'ımda da şurada dashboard'lu olan kısma diyorum ki home'a gitsin. Linkini baştan bir verelim. Route home. Sonra biz ne yapıyorduk? Şu active class'ını neye göre ekliyorduk? Route is home'sa aktif ekle, değilse hiçbir şey ekleme. Şimdi bunun bakın gördüğünüz gibi şu i'ye kadar uzuyor ya. Şunu böyle alta almak yine tercih.
Daha mantıklı.
Yani zorunluluk değil. Ama okunabilirliğini daha arttırdığımı düşünüyorum. E, tabii ki sayfam böyle ikiye, üçe, dörde böldüğüm için de birazcık uzadı, göremedim ama yapmakta fayda var. Şöyle bir yeniliyorum bakalım, ana sayfada olduğum için yine bakın aktif olarak geldi.
Geldi.
Mavi olarak gösterdi yani. Aslında şu çarpı da silelim. Ee, o kısmı da gördük. Şu an bölmem, parçalamam okey ama benim ana sayfam tabii ki home, yani layout'ların içinde admin mi? Hayır. Geleceğim views'ın altında admin diye bir klasör oluşturuyorum. Admin'in sayfalarının bulunacağı kısım, yapılacak işlemler. Index herhangi bir klasörün altında olmak zorunda değil. Index nedir? Ana sayfa zaten. O yüzden direkt admin'in altında index diye bir tane blade oluşturabilirim. Bu ana sayfa anlamına geliyor bizim için. Geliyorum. Index diyorum. Şimdi bunun kullanacağı, hatta böyle yapmayalım. Biz daha önce bir template oluşturmuştuk hatırlarsanız. O template'i kullanarak devam edelim. Sizler de bence öyle yaparsanız yani hani e, hata yapma ihtimaliniz, bazen kafanız karışıyor. Onu engellemiş olursunuz diye düşünüyorum. Şu blade olan birinci blade'i kullanacağım o yüzden. Yine index diyorum. Şimdi buraya geldiğimizde hazır bir yapımız vardı. Yani biz C S S, content, JavaScript otomatik olarak verdik. Bir sıkıntı yok. Şimdi buraya da bakıyorum. Extends, yani neyden türetilmesini istiyorsun diye bana soruyor. E ben ne yaptım? Gittim layout'ların altında bir tane admin diye bir layout oluşturdum. Bu layout'u admin sayfalarını kullanacağım için yaptım çünkü. Bir daha bir daha aynılarını çağırmayayım diye. O zaman geliyorum extends bölümüne, diyorum git layout'ların arasında admin layout'unu benim için kullan. Sonra hatırlarsanız şurada bir yield'la title diye bir alan açmıştık.
Content.
Bu şu anda bizim içeride yoktu zaten. O yüzden bu title'ı da ekleyeceğim içerisine. Neredeyiz? Şu indekste. En üste geldim. At yield, işte at yield ne ya? Pardon, özür dilerim. Section title diyorum. İçerisine de geleceğim. Ee, burası ne benim için? Ana sayfa. Ya da ne diyelim? Dashboard diyelim biz bunu. Dashboard diye title'ın verilmesini istedim. Daha sonra şu content bölümüne geliyorum. Ve admin panelinin içinde hatırlarsanız şurada bir yorum satırını aldığımız bir alan vardı. Burayı buradan artık kestim.
Ve e, indeksin içerisinde şu content'in olduğu yere bir koydum. Sadece amacım görmek yani bu geliyor gelmiyor. Bunun bir farkındalığını yapmak. Daha sonra burada da artık admin'in içerisinde index sayfası açılması lazım. Ana sayfa geldiğinde bunu aç. Çünkü niye demin ki layout'tu. Biz onu sadece görmek için yapmıştık. Şimdi ise admin'i açtığımızdan emin olmak istiyoruz. Bir kez daha yeniliyorum ve yine sayfam başarılı şekilde gelmiş oldu. Ee, şu an bunu parçaladık. Peki şöyle bir kullanım yapalım. Bence bu yararlı olacak çünkü hepimiz için. Yine buranın demiştim ki biraz önce işte isterseniz bunu bir komponente çevirebiliriz. İstersek de e, ne diyelim ona, bir include'la otomatik olarak eklenmesini sağlayabilirdik. Yine biz madem ki komponenti hep beraber öğrendik, bunu komponentleştirerek kullanalım istiyorum. O yüzden. Şimdi şöyle root açık değilmiş. Bir bağlanalım. Proje Eloquent Database projesi. P H P artisan make component dedim. Ee, ardından admin'in altında e, bizim için nedir bu? Bunun karşılığı page description diyor bakın. Ne diyorum? Ben de bunu o zaman madem öyle page description komponenti oluşmasını istiyorum. Tire tire view diyorum. Sadece görselinin, yani görüntüsünün oluşmasını istiyorum. Bakalım bizim için başarılı bir şekilde oluştu. Bakın komponentin altında, admin'in altında page description blade'imizi görebiliyoruz. Şimdi benim komponentim oluştuğu zaman ilk işim o zaman şunu yapmak olacak. Geleceğim buraya. Bu komponenti bir çağırayım. Önce bir çağırayım ki hani bu durumu bir kere unutalım hani. Bir daha bir daha kafamızda kalmasın burası. Komponenti çağırdım. Komponentime bir tane benim sadece H bir başlık bölümü var. Yani bir title bölümü var. O zaman geliyorum içerisine. Bir tane slot oluşturuyorum. Ya bu benim tercihim olduğu için böyle yapıyorum şu an yine. Biliyorsunuz ister böyle kullanırdınız, isterseniz şuraya gelip iki noktayla da kullanabilirdiniz.
Title.
Ben şu an bunu dashboard'u şurada yolluyorum bunu. Daha sonra bunun içine gelip de şuraya kopyalayacağım bir böyle row'umu. Aldım. Page description içine gelip yapıştırdım. E benim burada bir title'ım gelecekti. Title'ım yoksa da boş bıraksın demiş oluyorduk. Şöyle geliyorum tekrardan. Ee, indeksimin içerisine. Şu üstteki alanı bilerek silmeyeceğim ki iki kere geliyor mu bir görelim alt alta. Sayfayı yeniledim. Bakın iki kere geldi. O zaman artık ben üsttekini silip artık kullanmayabilirim. Bu bir zorunluluk olmaktan artık çıktı ve benim bir tane de elimde komponentim olmuş oldu. Ben bu komponenti tekrar tekrar istediğim yerde de kullanabilir hale getirmiş oldum. Tabi ister kullanırsın ister kullanmazsın. Bu bir tercih yine. Bakış açısı yani buradaki durum yine. Ee, bu kısım da okey. Sanırım şu an burada dersi bence durdursak yeterli olur. Yani bölmemiz çünkü şu anda okey.